Evet. Bugün oynayacağımız oyun çok ilginç bir ismi olan bir oyun. Hello, my name is Eminem Style. Kırmızı bardağı müdüre götüreceğiz. Kendimiz de çalışacağız yani. Tamam. Şunu şöyle almam lazım herhalde. Alabilirsem. Lütfen, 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 lütfen. Şuraya girmen lazım. Kırılmayan çelik bardak. Aha, akıyor. Akıyor. Şuraya koyacaksın lan. Lan şuraya koyacaksın. Şuraya koyacaksın. Oh shit, yere düşürmeyecektim. Sen ne yapıyorsun lan burada? Çalışsana oğlum. Çalışsın. Ne arıyorsun lan burada? Ne arıyorsun lan burada? Aa. Müdürmüş, pardon. Pardon müdürüm. Şöyle dikkatlice, dikkatlice. <laughs> Tamam. Şimdi dikkatlice şu bardağı alacağım. Aldım. Aldım. Şöyle. Sandalye çekil. Sandalye. Çekilsene oğlum. Oğlum çekilsene. Ye. Nasıl açacağım ben bunu? Açılsana. Ha, tam koymuştum. Ama onumun makinesi. Heh. Ye. Dol. Niye dolmuyor? Açıl. Makina. Açıl artık. Makina. <laughs> Hayır ya. İşten nefret ediyorum. Yapabileceğime inanıyorum. Naruto pozisyonu al. Naruto pozisyonu al. Let's go. Tamam. Şimdi dur. Kalk ayağa. Elini uzat. Sandalyeyi de çek. Aa! Ben çalışmaya gidiyorum. Müdür, işler nasıl gidiyor? Mutlu musunuz? Kahvenizi maalesef getiremedim. O yüzden ben sizi kahvenize götürmek istiyorum. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya. Ufak, özür dilerim. Ufak ufak bir sandalye kaydı. Götürüyorum, götürüyorum. Az kaldı, az kaldı. Gelsenize şuraya müdürüm, kalkın. Sandalyeye mi yapıştınız? Of, of. Sansürle, sansürle, sansürle. Açıl, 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 açıl. Yeter artık. Aa! Buzdolabını tecavüz edeceğim. Ben şunu götüreceğim, tamam. Patron, hayır. No. Kahve içmek ister misin? Diyorum patronun ama yani. Olsun. Ah, al bir yuduma. Al bir yuduma. Müdürüm, paketiniz gelmiş de. Paketiniz var. Paketin içinde ne olduğunu bilmiyorum. Kahve bardağı diye sanıyorum bunları. Dur kamera. Kamera. Müdürüm alın. Alın. Müdürüm nereye gidiyorsunuz? Alsanıza, niye almıyorsunuz? Müdürüm. Müdürüm yine mi alsanıza şunu? Müdürüm. Müdürüm cam. Evet, yanlışlıkla müdürüm camdan aşağı attığım için yeniden eğileceğim. Oo, fena fena. Güzel tuşluyorsun ha. Ama artık burası benim, hadi git. Hadi görüşürüz hadi. Hadi hadi bay bay. Çalışıyorum. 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 Dur, çalışamadım. Klavye yerinde dur. Sen çık, sen çık. Benim yerim bozuldu da kusura bakma. Yenisini bulursun sen ya, bir şey olmaz. <laughs> <laughs> Bu nasıl? Çalışıyorum bir de. Çalışıyorum bir de. Kırmızı bardakta lanet mi var? Niye dolmuyor şuraya ya? Hadi. Biraz dolmuş mu bakayım bari. Bir gram bile dolmamış. Çekil. Yeni müdür benim. Çekil. Kırmızı bardağımı getir lan. Çekil lan. Yeni müdür benim lan. Çekil lan. Yeni müdür benim. Evet. Yeni müdür benim. Getir lan kahvemi şimdi. Getir lan kahvemi. Getir. Getir kahvemi. Kırmızı bardağım nerede oğlum? Kırmızı bardağımı getirsene he? He nerede? He? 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 Hoş muymuş? Hoş muymuş ha? <laughs> GTA 5 açılmaz iş başında. GTA 5 açılmaz. Git, git, git şu şerefsize kahve yap getir. Ben çalışacağım. Oh, çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Evet, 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 evet. I having money. Evet. Daha hızlı. Daha hızlı. Lütfen klavye düşmesin. Lütfen klavye düşmesin. Lütfen klavye düşmesin. Oyun bu kadar mıydı lan? Ana. Aa, hayatımda ilk kez bir oyun bitirdim. Müdürüm. Gelin sarılak. Müdürüm, dönemiyorum size. Heh. Müdürüm, işi bitirdim. Bana bir zam yaparsınız değil mi?